Valizlerimizi bıraktık. Çünkü saat check-in ta saat 2'de. Nasıl mahvolduk? O yüzden yüzümü göstermeyeceğim. Bugün benim bulduğum bir kahvaltı mekanına geldik. Bakalım nasıl. Bir şeyler yiyelim artık.
Az az.
Kahvaltı menüsü buradaymış ve ne gördük ya?
Çok tatlı. En pahalısı. Ha, olsun ama yine de pahalı zaten.
Tabii oğlum. Gerçekten Avrupa bence Türkiye'yi kıskanıyor olabilir. En azından Lizbon'a göre biraz daha kahvaltı kültürü var gibi. Çünkü kızlar öldü, içti yani.
Bittik.
Sonunda çay içtiler. Çok mutlular. Ben de güzel bir kahve içtim. Normandiya'yı tavsiye ederim. Çok güzeldi. Kızlar da İstanbul, benim de İstanbul vardı. Demek İstanbul yedi.
Çok güzeldi. En güzeli İstanbul bu arada.
Seninki neydi?
Vital hiç beğenmedim yani, en pahalısı bir de oydu.
<laughs> Böyle çavdar ekmekli falandı yani. Sağlıklı. Sağlıklı yemek böyle bir şey. Şimdi Churros'a gidiyoruz. Churros sırası.
Veriyorum. Sen daha iyi yapıyorsun gerçekten.
Daha iyisin aynen. Ne diyeceksin Churro'la?
Çurol abiye diyeceğim ki ben zaten orayı çok seviyorum. Abi sen daha iyi yapıyorsun diyeceğim.
Churro Kadıköy'de değil mi?
Gerçekten. <laughs> Aynen ona diyeceğim.
Kadıköy'deki. Evet.
Ve gerçekten onun içi de dolduru oluyor.
Bu böyle bir şey. Bugün Türkiye'yi o kadar övdük ki. Yani burada yaşayan bir insanın, Madrid'de yaşayan bir insanın Türkiye'yi beğenmemesi imkansız. Burası tam bir Ankara. Allah'ın Ankara'yı versiyonu.
Evet, Ankara'ya gelmiş gibi hissediyorum.
Yani churrosu meşhur dediler, geldik. Sıcak çikolatası bile yani.
Hiç beğenmedim. Ay 2025'e gireceğiz ya.
Evet.
Ya yeni yıl ruhu çok güzel ya. Puerta do Sol geldik. <laughs>
Lizbon'dan sonra bu kalabalık biraz başımızı döndürdü açıkçası.
Bunlar kim ve neyi savunuyorlar? Buranın marketlerinde sanırım Dia diye geçiyor. Her yerin kendine özgü market işte. Biz de bilmiş yok bunlarda. Çok tatlıyım diye evden çıktığın kombine bak. Kayağa gidecek gibisin yani.
Hadi bana bakıyor.
<laughs> Eldiven, kaç kat kıyafet. Ceren, Ceren, Ceren. Ceren'e geldi. Sonunda o kötü halimizden birazcık olsun kurtulduk. Birazcık ya biraz biraz dinlendik en azından.
Gerçekten. Bir insana benzedik. Şu var ya, dönüşüm şaka mı?
Şaka mı? Betül'ün bu ayı postunu giyip üstüne de ne?
Gerçekten.
Kaplan yelesi takması şaka mı?
Yine kıskançlıktan.
Benim kombinimi göster. Benimkisi gayet normal. Tut şöyle.
Bak.
Eldiven yok. First one. Not eldiven. Okey. Aşağı doğru tut. Gayet düz. Arkamı göster. İçlik giyecektim, onu bile giymedim.
Ah.
Burası neresi? Kraliyet Sarayı ile Katedral. Burası katedral, burası Kraliyet Sarayı. Bir deniz manzarası görmeyi bekledik ama
Geliyor.
hiç bu kadar önemli bir güne tanıklık etmemiştim. Şu televizyonda benim seslerim çıkıyor olur. Televizyona çekiyor ya. Aa, sanat galerisine giriyor. Kim?
En vrai, ça me plairait pas d'avoir celui-là.
<laughs>
Parce que ça me plairait pas. Parce qu'en fait, elle a c'est bah, juste indécent, quoi. Elle a.
Sorry, I don't know.
Après, je dis pas que c'est pas très bien, hein.
Şu an burada Prenses Sofia var. Prenses Sofia 17 yaşındaymış ama kesinlikle işte televizyona çıkmış olabiliriz bu arada. Yas TV.
Yas TV.
<laughs> YAS. <laughs> Onu bir kontrol edelim.
Ay aşırı komik.
Çok komik. Bir de Türkçe Türkçe bir şeyler söyledim arkadan. Prenses Sofya'yı gördük şu fani dünyada. Ama kendisi yani bildiğim büyük kadın gibiydi ve aşırı hoştu. Yani çok çok güzeldi.
Çok güzel. Bembeyazdı.
Ve bembeyaz takım jilet gibi saçları falan bakın sarışın bomba tam. <laughs> Prenses Sofia.
Oldu.
Şimdi Betül'le katedrale giriyoruz. Belki çok etkilenir ve artık Hristiyan olmak ister.
Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Un partigiano, portami via, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao.
İşte bu güzel eser.
Hepimizi büyüledi ya.
Büyüledi. İsmi Plaza de Cibeles şeklinde Türkçe olarak söyledim.
Çok <laughs>
Siz anlayın diye. Yoksa İspanyolca olarak söylerdim. Bizim yılbaşına denk gelmemiz hakkında.
Çok güzel her yer. Aşırı güzel ya. Aşık oldum ben. Zaten aşıktım. Biliyorsunuz İspanya.
Evet, Retiro Parkı.
Geçebiliyoruz değil mi direkt?
Gerçekten çok iyi. Hey, korkunç. Bebekler görse ağlar. Beni çağırıyor. Para isteyecek. No. Gelemem. 1 euro olmuş 37 neredeyse. Gelemem yani.
Vallahi.
Gidemeyiz.
Ne?
Gidemeyiz. 1 euro olmuş kaç?
Hemen de her şeyden para.
Evet. Tuyan, sen biri senden para isteyince ne diyorsun?
I'm student <laughs> diyorum vallahi.
Denk geldiğimiz etkinlikler.
Bunlar böyle şeyleri nereden çıkarıyor ya?
Bir de hayır, müzik dışarı verilmiyor. Hepsinde kulaklık var. Oradan dinliyorlar. Gördün mü? Artık şekerimizin düştüğü an. Yemek yemek için çok sabırsızlandığımız o an. Muhteşem o yer. San Miguel pazarı. Olmuyor. Daha çok Noel pazarı gibi galiba. Evet, sıkılmış mı? Portakal suyu alabiliyorum. Kahvaltı yapacaktık. Çok iyi oldu. Yani yer misin, yemez misin? Yemem herhalde. Ben o kadar çok portakal mandalina yiyorum ki buradaki fiyatlarla batarım herhalde ya. Pahalılar.
Ben de bu arada bir kilo kendim yerim.
Değil mi? Oturup.